Dick Advocaat, Advocaat, Pat, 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 Dick Advocaat, Dick Advocaat, seni başımıza nereden yolladılar? Robin Van Persie bir sene damızlık gibi, damızlık gibi yattı. Sen geldin kalktı. Josef de Souza bir sene, bir sene yattı. Sen geldin kalktı. Pereirayi Allah'a şükür yollattık. Yerine sen geldin. Büyük adamsın Dick Reis. Dick Advocaat, Dick Advocaat. Bu takım bir sene gol atmadı. Atmadı. Sen geldin attı. Dick Advocaat, Dick Advocaat. Musa Sow rövaşataya kalktı. Kalktı. Musa Sow, Musa Sow attı. Dick Advocaat, Dick Advocaat. Manchester'dan 4 yedik, gene de pes etmedik. Bugünleri bekledik. Lo Celso, Atıf Şeşu, Alper Potuk, Ozan Tufan, Robin Van Persie. Dick Advocaat, Dick Advocaat. Bu haftada bizim için 5 at, 6 at, 8 at da sen at. Dick Advocaat, Dick Advocaat. Seninle içimiz rahat, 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 rahat. Advocaat, 5 at, 6 at, 8.